Evet sevgili YouTube, selamlar. Bugün tekrardan bir Rise Online videosuyla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte özellikle gezerken gördüğüm, belki şansınızı deneyebileceğiniz ama günün sonunda sizi mutlu edip etmeyeceğinize biraz kendinizin karar vereceği bir slotu inceleyeceğiz. Bugünkü slotumuz Harpy slotu. Harpy slotu neden mutluluk verir mi vermez mi bilmem. Çünkü onu benle karı bilir, sen ne bileceksin ki videosunu da burada hatırlatmış olayım. O yüzden şimdi beraber geçelim ve Harpy slotuna beraber bakalım. Harpy slotuyla ilgili sizinle birlikte güzel bir analiz yapmaya çalışalım. Çok uzun bir video olmayacak. Çok üzerinde konuşulacak bir slot değil. Hassas bir slot, narin bir slot, işkence bir slot. Hadi gelin beraber bakalım, görelim nasıl bir slotmuş. Evet güzel arkadaşlarım, geldik Harpy slotumuza. Şimdi Harpy slotu ile ilgili size başlıca bazı şeyler anlatmak istiyorum. Çok üzerinde durulacak bir slot mu? Oyun başında evet, sunucu başında evet ama bugün hayır. Neden çok üzerinde bugün durulmayacak bir slot olduğunu size şöyle açıklamasını yapayım. Burası çok popüler bir slottu. Hatta tüm harpiler, yani ilerideki harpiler, sol tarafta kalan harpilerin hepsi ağzına kadar doluydu. Çünkü içinden atan Golden Snake'ler, Earthshaker'lar para ediyordu. Elitler para ediyordu. Ama bugün en azından Gallia için bunu konuşuyorum ki muhtemelen bütün sunucularda böyle şu anda. Ne Earthshaker'lar ne de Golden Snake'ler iyi paralar etmeyeceği için çok tercih edilmeyen bir slot. Şimdi slotun bazı handikapları var, bazı güzellikleri var, bazı kötülükleri var. Ben size ondan bahsedeyim kısaca. Birincisi, burada dönen bir arkadaş buldum. Bu slotlara da genelde geldiğinizde boş olur. Kimse de olmaz. Bu dönen arkadaş burayı evet normal dönüyor. Bir tane 82 çar atmış. Bu gold'u yükseltmek için. Bu çarı muhtemelen bunun yanına koymuş. Gold'u daha yüksek olsun diye. Bir tane de 70 level Priest atmış. Muhtemelen 10 saat rovunu burada harcayacak. Sabah da üzerinde ne biriktiyse çıkıp gidecek. Ama biz burada 24 saati konuşalım. Burası benim aslına bakarsanız en deneyimsiz olduğum slotlardan biri. Ben bu slotta da bulundum ama çok uzun süre değil. Elimden geldiğince size konuyu anlatayım. Şimdi bu Harpy slotunda droplar şu şekilde. Şimdi bu droplarımızı bize gösteriyor ama bu slotun bazı handikapları var. Şöyle ki handikapları var. Çok fazla zırhlardan atıyor. Zırhlar çöp item satmak istediğiniz zaman daha az para ediyor. Ve çok fazla bu yeşil itemlerden de atıyor. Bunlar şöyle bir handikapa yol açıyor. Çarlarınız üzeri dolduğu zaman bunları satmak istediğiniz zaman gidip gelmediğiniz süreç yani size hiçbir şey bırakmıyor. Neredeyse Sundres'e gidiyorsunuz, bütün çarın üstünü boşaltıyorsunuz. 200k para geliyor, 300k para geliyor, bilemedin 400k para geliyor. Bu konu bu slotta büyük handikap. Aslına bakarsanız burada silah drop'u daha fazla olsa çok daha iyi bir sonuç alırsınız ama silah drop'u çok fazla olmadığı için size kötü sonuç veriyor.
Sunshard artık para etmiyor. Bundan önceki videoda konuştuk. Editler artık para etmiyor. Bundan önceki videoda konuştuk. Bunların hepsi satılacak. Satıldıkça üzerine koyacaksınız ve kazandıracak. Epic ve Unique Upgrade konusuna geleyim. Bakın burası 24 saatte atacaksa size en fazla 10-15 arası Epic atıyor. Yani bu maksimumları konuşuyoruz bu arada. 10-15 arası Epic gelir. Çok şanslıysanız 2-3 tane, normal bir gündeyseniz 1-2 tane de Unique Upgrade alırsınız. Günün sonunda da burada size buraya 2 char, 3 char veya 4 char açtığınız bantta bu değişiyor bu arada. Hadi ben burada 3 char tuttuğunuzu, ben buraya 24 saat döneceğim kardeşim. Ben buraya 3 tane char koyacağım dediğiniz şeyi duruma açıklayalım birlikte. Buraya 3 char koyduğunuzda muhtemelen size kalacak olan para 45-50'ye mi geçmez. Düzgün şekilde döndüğünüzde ama. Bakın şimdi bu arkadaş burayı düzgün şekilde dönüyor. Şöyle ki düzgün şekilde dönüyor. Bu slotta şöyle bir problem var. Zehirle birlikte size hasar da vurduğu için char çok fazla heal'a duruyor. Ha bu arada bunu da anlatayım. Çok dağılmış olmayalım. Burada normalde dönüş şekli budur. Tek Priest tek row açarsınız. Ve tek Priest tek row'un da burada düzgün dönmesi gerekli. Tek Priest tek row burada dönecek. Priest kendi buff'ını, heal'ını verecek. Ve en yavaş döneceği sistem bu olacak. Yani item alacağınız zaman en yavaş döneceği sistem bu olmalı. Bu canavar ölmek üzereyken ikinci canavar çıktığı senaryo döndüğünüz en yavaş senaryo. Tabii ki bunu daha iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Ama derseniz ki kardeşim bu slotu dönmek için bu kadar item almama ihtiyaç var mı? Bunun kararını da siz vereceksiniz. Burada ne KS derdi var ne başka bir şey derdi var. Siz buraya 3 tane char koyup düzenli dönerseniz burada kimse size KS gelmez. Çünkü bu slotlar devamlı boş. İlerideki harpiler de boş. Onun önündeki harpiler de boş. Burası artık gece sabaha kadar mesela burada bunu koymuş. Buna burada KS atmamızın söz konusu bile olmaz. Yan çarından radyantlarını atmış. Şeylerini atmış. Güzel de bir ankleti var muhtemelen. Can çeke çeke devam ediyor hayatına. Yani bu slotlar gece bırakayım da sabaha kadar bir şeyler farmlasın slot artık. Diyorum size 24 saat boyunca burada 45-50 M'e ulaşabilirsiniz. Ama bu slottaki handikap şu. Bu slotu tercih edilmeyen hale getiren şu. Özellikle Priest için bir yerden sonra char anlamadığım bir şekilde kendine devamlı heal'ı durmaya başlıyor. Slot çok fazla çıkabiliyor. Çok fazla mana masrafı oluyor. Mana masrafını karşılamayıp manası bitebiliyor. Ve char'lar ölüyor.
Char öldüğü zaman burada char boşa yatmış oluyor. Ama düzgün bir itemle bunu yaparsanız, yani şöyle diyeyim size. 7 set, 7 leather set, 7 Earthshaker, ne bileyim 8 STR veren golden takı setle burada dönerseniz muhtemelen sabah kalktığınızda char ölmüş olur. Burada yine çıtırından itemi olan, en azından Superior Earthshaker olan, 8 leather seti olan, artık şeylerini Traveler'a, takılarını en kötü Traveler'a boostladığınız bir Priest koyup burada ben yine daha da düşürerek konuşacağım. 40M, 50M arası 24 saatte bir gelir sağlarsınız bütün masraflarınızı çıkarınca. Bu slotla ilgili konuşacağım. Çok fazla bir şey yok. Diğer slotlar için size şunu söyleyeyim. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü burası çok üzerinde durulacak bir slot değil. Diğer slotlara baktığımız zaman evet, item ve silah drop'u ilerideki harpiler için daha iyi. Ama yine o harpileri kesmek için harcayacağınız masrafa, o harpilerden düşen Golden Snake'le Earthshaker'ı paraya çevirmeye çalışmanıza değmeyecek slotlardan bir tanesi bu da. Burada daha fazla silah drop'u alırsınız. Çok daha az bu arada. %15, %20 gibi bir oran aklınızda tutun. Yine Epic upgrade'inizi alırsınız. Unique upgrade'inizi alırsınız. Aynı oranlar olur bu arada. 10-15 Epic en fazla güzel günde 2-3 tane Unique upgrade gibi olur. Ama işte şu kısım para etmeyince arkadaşlar, maalesef aldığınız coins de sadece 5 tane çok da hızlı kesemediğiniz canavardan olunca işte bunlar mantıklı hale gelmiyor. O zaman diyorsun ki ben daha az masrafla daha hızlı keseyim. En azından coins'te öne çıkayım. Sabaha kadar üzerime 10-15 tane epic upgrade alayım diyorsun. Sormak, öğrenmek istediğiniz başka bir şey olursa da arkadaşlar burayı da dipnot olarak yaptım. Şimdi ben size Row için Priest'te bir atak ayarı da göstereceğim. Onu da koyacağım oraya. Tabii heal kısmını siz kendiniz char'ınızın canına göre ayarlayacaksınız. Char'ınızın canına göre heal'ı çok fazla durup durmamasına veya ölüme yaklaşıp yaklaşmamasına göre kendiniz ayarlarsınız. Arkadaşlar günün sonunda burası size ne KS atabileceğinizi öğretebileceğim veya anlatabileceğim bir slot, ne de size çok da tavsiye edebileceğim bir slot. Kendi arasında dengesi olan, evet benim Priest itemlerim var. Bilgisayarım da var 3 tane. Veya 2 tane bilgisayarım var bu arkadaş gibi. Bir tanesini coins arttırsın diye koyayım. Bir tanesini de Priest'in itemlerini koyayım. 70 level Priest'imi buraya atayım diyebileceğiniz bir slot. Ben birkaç gün yokum. En azından 20 saat farm atsın. 4 saat char'ları şuraya yan yana dizerim. Bekletirim, slotta biri varmış havası yaratırım diyebileceğiniz bir slot. Burayı ben böyle değerlendiriyorum. Aklınızda farklı bir şey olursa yine kendiniz bakabilirsiniz. Bugün de tarihlerden 9 Eylül. 9 Eylül için size verebileceğim Tavsiyede arada takılabileceğiniz bir slot olur. Arkadaşlar, videoları beğenip yorum yapıp özellikle bundan önce attığım videoda çok mutlu oldum. Flame Rock için çok güzel bir şey belirtmiş arkadaş yorumlarda. Yine aynı şekilde eksik gördüğünüz bir şey varsa bana öğretmek için değil, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara destek olmak için demek istediğiniz bir şey varsa lütfen belirtin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.